Arcane bana göre tarihin en iyi animasyon dizisi. Bunu ikinci sezonda izledikten sonra tescilledim kendimce. Bakın, beni uzun süredir takip eden ve tanıyan insanlar bilir ki çok fazla dizi izlemeyi sevmem ve fazla seçiciyimdir izleyeceğim diziler konusunda. Özellikle de iş oyun uyarlaması yapımlara geldiğinde herhangi dizi ya da filme ön yargıyla yaklaşmam için oyun uyarlaması vesaire gibi bir ibare yeterli oluyor. Fakat Arcane ilk çıktığı günden beridir benim için bu algımı sarsan bir yapım oldu. Çoklu karakterler üzerinden Zaun ve Piltover adı verilen bu iki şehrin hikayesini anlatması ve bunu kafa karıştırmadan, işleri çorbaya çevirmeden yapabilmesi en başından büyük bir artı zaten. Hatta size kısaca Arcane izlerseniz neler görebilirsiniz onu anlatayım. İki kız kardeşin birbirlerine olan sevgi bağının nasıl nefrete dönüştüğünü, alt şehir ile üst şehir arasındaki statü farkını, varoştan gelen bir bilim adamının kendini kanıtlama çabasını, ailesinin ismini kendi istediği gibi devam ettirmek isteyen bir soyluyu ve alt şehirde acı çeken insanlar için yuva olan bir isyancıyı görebilirsiniz. Ki bunlar hani daha böyle yarısı falan. Bunların hepsi yalnızca ilk sezonun dokuz bölümünde görebileceğiniz şeyler. dokuz bölümden bahsediyorum dostlar ve bunlar sadece yarısı falan yani daha. Normal şartlarda bu tarz çoklu hikayelerin kısa sürelerde işlenmeye çalışması her şeyi birbirine kattığı için izleyici üzerinde hiçbir ağırlığa sahip olmayabiliyor. Fakat Arcane tüm bu hikayeleri sizlere gösterdiği karakterler arasında öyle bir denge ve senkrona oturtmuş ki hikayedeki bu yoğunluk gram sırıtmıyor. Ekstradan dizinin animasyon tarzı ve kalitesi. Bakın, ben çok işin sanat tarafından anlayan birisi değilim. Bir izleyici ve araştırmacı olarak konuşuyorum burada. Fakat şunu söyleyebilirim ki Arcane kesinlikle animasyon dizi tarihinde devrimsel bir işe imza atıyor. iki D ve üç D animasyonların bir arada kullanılmasının yanı sıra buna ek olarak da elle çizilmiş efektlerin de bu animasyonlara entegre edilmesi ve bunun da beraberinde kendini gösteren harika ışık kullanımı bu dizinin animasyon kalitesini devrimsel bir iş yapıyor bence. Bir de dizinin müzikleri. Abi ilk sezonda da harika ve defalarca dinlediğim işler vardı. Yine aynısını yapmayı başarmışlar. Hele şu şarkı inanılmaz hoşuma gitti. Size de tavsiye ediyorum. Bunlar öyle sanatçıların hani yaptık güzel oldu alın kullanın dediği şeyler değil. Bu şarkılar dizi için özel olarak yapılmış şarkılar olduklarını iliklerinize kadar hissettiriyor. Ve bu şarkıların dizide kullanıldığı yerler gerçekten tüyleri diken diken eden tarzdan. Dizinin ikinci sezonu kesinlikle ilk sezonun çok üstünde bir iş. Hikaye anlatımındaki ufak farklılıklar yalnızca seyirciye renkli bir şeyler sunmuyor. Aynı zamanda kısa introvari bu sahneler sizlere çok şey anlatabiliyor. Şu an için ilk üç bölümünü izleyebiliyorsunuz ve çok uzun bir aranın ardından ilk defa bir diziyi böylesine soluksuz izledim. Her saniyesinde bir sonraki saniyenin merakıyla tüylerim diken diken bir şekilde ekrana kilitlendim. Çok böyle spoiler vermek istemiyorum. Hani spoiler free bir video olsun istiyorum bunu. Ama hani bu videoya ilgi olursa diğer tüm bölümler yayınlandıktan sonra böyle spoilerlı falan bir şey yaparız. Ama şu ana kadar izlediğim kısmın bende uyandırdığı hisler bunlar. Çünkü dostlar bakın, Arcane verdiği izlenimin aksine bizlere iyi ve kötü hikayesi anlatmıyor. Her karakterin kendi haklı gerçekleri etrafında şekillenen bir hikayeye tanıklık ediyoruz burada. Bu da aslında izleyicide farklı duygular oluşturuyor. Kimisi Jinx için üzülürken kimisi ondan nefret edebiliyor. Kimisi alt şehir için üzülürken kimisi Piltover'ın tırnaklarını kazıya kazıya oraya geldiğini düşünüyor. Şimdilik her hafta üç bölüm şeklinde yapılıyor. İnsanlar bunu çok eleştiriyor ama dostlar, bunun amacı her üç bölümde kendi içinde bir hikaye arkı oluşturmak. Eğer geçmiş sezondaki üçlü bölümler de dahil olmak üzere bu sezondakileri de izlerseniz her üçüncü bölümün sezon finali gibi bitiyor olmasını görebilirsiniz. Bu da tüm sezon boyunca beklentiyi ve gerginliği arttıran, sürekli izleyicinin ilgisini yüksek tutan bir taktik. Hatta mesela bölüm sonlarındaki sahnelerin vesaire konuşulması için ekstra bir süre tanınıyor. Yine ilk sezondaki komplo teorilerinin üretim şeklini hatırlayın sosyal medyadaki. Millet her üç bölüm sonrası bambaşka teoriler üretip aa acaba şu bu mu ya da şu karakter bu karakter mi gibi bir sürü şey döndürüyordu. Yani tamamen stratejik bir hamle. Ama ne olursa olsun bu üç bölümden sonra Arcane benim için tarihin en iyi animasyon dizisi olmayı başardı. Özellikle de şunu söyleyeyim. Normalde benim ilk sezon bitince ya bunun üstüne nasıl çıkılır, harika bir finaldi falan dedim. Ondan sonra bunu görmem ve beni bu kadar etkilemesi yani hiç beklemediğim bir şeydi. Diziye karşı inanılmaz büyük bir beklentim vardı ve dizi bu yüksek beklenti çıtamın çok üstünde bir bölümle karşıma çıktı. Şimdi kısa bir video yapmak istedim. İlk üç bölümü izler izlemez hiç öyle tekst hazırlamadan direkt size konuşmak istedim. Eğer bu videoya ilgi olursa yalnızca oyunlara değil bu tarz dizi filmlere de böyle inceleme tarzı şeyler yaparız. Olabildiğince güzel günler diliyorum. Bu benim son videom olabilir.